Herkese selamlar. Ee, şu limit türev integrali fullleyelim arkadaşlar. Sınava kadar birçok soru çözmeye devam edeceğiz. Ee, umarım bu soruların faydası olur sizlere. Ee, limit türev integralden soru kaçırmazsınız. on soru. Ee, bundan soru kaçırmazsanız zaten full'e yakın e, matematikte net çıkartabilirsiniz. E, iki soru hazırladım türevle ilgili. Acil matematikten aldığımız. Birincisi e, maksimum minimum problemleriyle ilgili. İkinci soru da e, türevin geometrik yorumuyla alakalı bir soru. Birinci soru şöyle. A sıfır ile bir arasında olmak üzere Mert'in bir hedefi vurma olasılığı A'dır. Hedefe üç atış yapan Mert'in yalnızca üçüncü atışta hedefi vurma olasılığı en çok kaçtır? Bir olasılık sorusu gibi. Bunu biz türevle çözeceğiz. Tabii birçok çözüm yolları var. E, Mert'in hedefi vurma olasılığı A ise hedefi vuramama olasılığı tüm olasılıkların toplamı bir olduğu için bir eksi A'dır. Vuramama olasılığı bir eksi A. Yalnızca üçüncü atışta hedefi vuracak. Birinci atışta vuramayacak, ikinci atışta vuramayacak, üçüncü atışta vuracak. O zaman birinci atış, ikinci atış, üçüncü atış dersek şu şekilde. Birinci atışta hedefi vuram- vuramayacak. Vuramama olasılığı bir eksi A. İkinci atışta da vuramayacak, bir eksi A. Üçüncü atışta hedefi vursun diyor A. Olasılık bir eksi A çarpı bir eksi A çarpı A. Olasılığımız bu. Bunun en çok olabilmesi için A'nın ne olması gerektiğini bulmaya çalışacağız. Bunu açalım. E, türevini almak daha basit olacak. bir eksi A ile bir eksi A'nın çarpımı bir eksi A'nın karesi. O da birin karesi bir eksi birinci ile ikinci çarpımının iki katı ikincinin karesi. Tekrar A ile çarpacağım. A'yı dağıtalım. Ne olur? A eksi iki A kare artı A küp. Olasılığımız bu. Buna A olayı diyelim. Şimdi bunun türevini alırsam ben, bunun türevini alırsam, türevini sıfıra eşitlediğimiz zaman ne buluyorduk? O ifadenin maksimum minimum değerlerini. Türevini alalım. A'nın türevi bir. A'ya göre türev alıyorum. Eksi dört A artı üç A kare. Bunu sıfıra eşitleyelim. Hatta şöyle yazalım. üç A kare eksi dört A artı bir eşittir sıfır. Çarpanlarını ayıralım. A değerlerini bulabilmek için üç A'ya A diye ayırırsam, bunu da eksi bire eksi bir diye ayırırsak çarpımı artı bir. Çapraz çarpımların toplamı ortadaki terimi veriyor mu? Veriyor. Eksi dört A. Ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimde buradan A bir bölü üç, buradan da A bir çıkar. Hangisini alırım? A bir olamaz. A sıfır ile bir arasında. Demek ki A bir bölü üç. E, A bir bölü üç ise benim bu İstenen A olayı en çok kaçtır bu olasılık? A yerine bir bölü üç yazarsam her yerde bir bölü üç yazayım. Şurada bir bölü üç yazdım. bir eksi bir bölü üç, iki bölü üç. iki bölü üç ile iki bölü üçün çarpımı dört bölü dokuz. dört bölü dokuz. bir bölü üç ile daha çarpacağım. dört bölü yirmi yedi olarak Mert'in üç atışta yalnızca üçüncü atışta hedefi vurma olasılığının en çok olduğu olasılığı bulurum. dört bölü yirmi yedi. Cevap Diyarbakır. Evet. Tabii değişik yolları daha var dedik. Şimdi ikinci soruya bakalım. Evet, ikinci soru türev geometrik yorumuyla alakalı bir soru. Ee, gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunun türevi olan f türev fonksiyonunun grafiği verilmiş. F'in türevinin grafiği verilmiş. Buna göre birinci öncül f fonksiyonu süreklidir. İkinci öncül f bir değeri f fonksiyonu için yerel minimum değeridir. Üçüncü öncülde f ikinci türev ikiye soldan yaklaşırken ile ikinci türev ikiye sağdan yaklaşırken türevleri toplama sıfırdır. Öncüllerinden hangileri doğrudur? Şimdi birinci öncülden başlayalım. F fonksiyonu süreklidir diyor. Şimdi f fonksiyonu her noktada türevlenebilirse süreklidir. Zaten e, bir fonksiyonun türevlenebilir olabilmesi için onun sürekli olması lazım. E, sürekli ise her noktada limitinin olması gerekir. Örneğin şu noktada süreksiz bir boşluk var. Bu noktada türevi yoktur. Veya bir kopukluk var. Süreksiz, aynı zamanda limiti de yok. Bu noktada da x'e karşılık gelen e, noktasında türevi yoktur. Sadece nerede türev? Şurada da şunu da hatırlatalım. Sivri noktalarda da türev yoktur. Ha, burada bir sivri nokta var. Bu türevinin grafiği. F fonksiyonunun kendisinin grafiği değil. Türevinin grafiği eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar verilmiş, tanımsız olduğu bir yer yok. Yani f fonksiyonu her noktada türevlenebilir. F fonksiyonu her noktada türevlenebilirse f fonksiyonu süreklidir. Birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakalım. F bir değeri f fonksiyonu için yerel minimum değeridir diyor F bir değeri. Türev fonksiyonunun grafiğinin e, x eksenini kestiği noktalar o fonksiyonun yerel maksimum veya yerel minimum değerleridir. Ama hepsi de değil, hepsi değil. İşaret değişikliği olacak. Yani x eksenini kesip geçecek. Örneğin bir noktasında işaret değiştirecek yani.
Türev grafiği negatif değerlerden pozitif değerlere geçmiş. Buralarda pozitif. üç noktasında bir yerel minimum maksimum var mı? Yok, hayır. Yine pozitiften devam etmiş. Tamam, x eksenine değmiş bir kökü var ama x eksenini kesmemiş. Sadece bir noktasında bir ekstremum değeri var. Bu minimum değeri midir? Bakalım. Azalırken türev negatifse negatif olduğu bölgelerde fonksiyon azalandır. Türev pozitifse pozitif olduğu bölgelerde e, fonksiyon artandır. Azalırken artmış tam bir noktasında. Dolayısıyla f bir değeri bunun bir minimum değeridir. F bir değeri. İkinci öncül o zaman doğru. Yerel minimum değeridir diyor. Üçüncü öncüle bakalım. İki noktasındaki sağdan ve soldan türevlerinin toplamı sıfırdır diyor. Şimdi birinci türevinin grafiği verilmiş. İkinci türevini nasıl tespit edeceğim? Bu birinci türevinin grafiğinden faydalanacağım iki noktasında. Bunun birinci türevinin hangi noktada türev soruluyor? İki noktasında. O iki noktasındaki eğimlerinden faydalanarak ikinci türevinin değerlerini bulacağız. Şimdi iki noktasında tam uç noktada sivri olduğu için burada türev yok. Zaten soldan ve sağdan ayrı ayrı incelemiş burada. Soldan türevi, yani aynı limit gibi. ikiye soldan yaklaşırken şu doğrunun eğimi diyelim. Eğimin değeri türev değeriyle aynıydı. Sağdan yaklaşırken ikiden büyük taraftan şu doğrunun eğimi. Bakın bu dar açılı şunun eğimi x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı geniş açı. Bakalım eğimlere karşı dik kenarın tanjant alfadan bulabiliriz. Karşı dik kenarın komşu dik kenara oranı. Şu mesafe belli değil. Örneğin bir mesafeye y diyelim. Y mesafesi. Bu mesafe bir. Bu mesafe de bir. Y bölü birden ikinci türev ikiye soldan yaklaşırken y'dir. Sağdan yaklaşırken ikinci türevi sağdan yaklaşırken sol tarafındaki üçgenden baktım. Yine y bölü bir, fakat geniş açılı olduğu için eksi y bölü birden eksi y'dir. E bu artı y, bu eksi y topla sıfır. Üçüncü öncülde de aynı şeyi diyor. O zaman üçüncü öncül de doğrudur. Bütün öncüller doğru. Evet. E, türevle ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki videoda yine integralle ilgili integral sorularına başlamıştık. Onlarla da ilgili sorular çözeceğiz bolca. E, sizlere çalışmalarınızda başarılar dilerim. Kolaylıklar dilerim. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.